Şimdi bir önceki videodaki küçük problemimiz neydi? Şu linkler sayfalar arasında gidince siliniyordu. Yani görünmüyordu. Sadece ana sayfada görünüyor. Biz bunları her yerde görünmesini istersek ne yapabiliriz? Şunu bir bileşene çevirip diğer her biri içerisinde, yani about, contact ve bu about'un altındaki index dosyası içerisinde çağırabiliriz. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Pages altında işte alt tire app.js ne demiştik? Bizim uygulamamızın başlangıç noktası demiştik. O zaman burada yapacağımız her şey, yani sayfalarımız bunun içerisinde, bu komponent içerisinde render ediliyor demiştik. Yani burada yapacağımız bir işlem bütün sayfaları etkileyecek demek midir bu? Evet, öyle. Şimdi şuraya ben bir div eklesem şu şekilde, içerisine bunu koysam, şuraya desem ki hello from, şöyle yapalım, app nokta J S diyelim. Uygulamamıza gidelim. Şimdi nereye gidersem gideyim, gördüğünüz üzere bu hello from app nokta J S geliyor. Yani bu demek oluyor ki ben linklerimi buraya taşırsam bu linklere her yerden ulaşabilirim. Şimdi bu linkleri bu şekilde direkt kopyalamadan önce ya da şu an için kopyalayabiliriz. Daha sonra şey yapabiliriz. Kopyalamayayım, hatta keseyim. Bunu kestim. app nokta J S'in içerisine gidiyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Tabi burada link olmadığı için hata verecek. Şunu da buradan alayım. Burada zaten ihtiyacımız kalmadı. Şuraya ekleyeyim. Uygulamamıza dönelim. Artık gördüğünüz üzere bu üstteki kısım değişmiyor. Her yerden erişilebilir oldu. Şimdi bu yapı bu haliyle bize ne sağlıyor? Yani şunu yapabiliriz. Ana dizinde bir şey oluşturalım. Klasör oluşturalım. Buna da components, components diyelim. Şuraya da bir tane layout dosyası oluşturalım. Şimdi layout'umuz bu. Bunun içerisinde bir değişiklik yapmadan bir tane daha dosya oluşturup navigation diyeyim buna da. Şu app nokta J S'e gelip şu kısmı alalım.
Bu navigation'ın içerisine yapıştıralım. Tabii ne yapacağız? Şunu da alacağız. Bunu da buraya yapıştıracağız. Aslında buna gerek yok. Next.js'te o React'ı import etmemiz gerekmiyor her seferinde. Bunu böyle yaptıktan sonra layout'umuza da şurada props'umuzu alalım. Şuraya bir tane navigation komponentimizi çağıralım. Buraya da props nokta children diye şey verelim. Nedir onun adı? Bu bileşen içerisinde ekleyeceğimiz komponenti göndermiş olalım. app nokta J S'e gidip şurada div demiştim. Bunu silip bunun yerine layout'u çağırıp şunu da içerisine vereyim. Burada şu hatalı oldu. Hı, şu şekilde olacak. Şunu kapatayım. Git ignore'da bir işimiz yok. Uygulamamıza tekrardan gelelim. Yenileyelim. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi yani bu app nokta J S dediğim gibi bizim uygulamamızın başlangıç noktası olduğu için bu globale uygulamamız gereken bir şeyi, kuralı burada yapabiliriz. Tıpkı bu layout bileşeninde yaptığımız gibi. Dilerseniz bu videoyu da burada sonlandırıp bir sonraki videoya geçelim.